Arkadaşlar bugün size Counter Strike 1.6 göstereceğim arkadaşlar. Ben normalde CD'den aldıydım. Arkadaşlar şimdi flash iniyorum. Arkadaşlar ilk önce Outrun X'i bir kuracağız. Kurduktan sonra başlayacağız oyuna. Arkadaşlar direkt counter.installar diyoruz. Installar yani install ediyoruz. Yüklüyoruz yani. Bekliyoruz arkadaşlar. Geldi arkadaşlar. Hemen basıyoruz. Hemen de patch map'i de yükleyeceğiz. Hemen buraya hemen dolacak o. Hadi arkadaşlar. Hemen hepsini next diyoruz. Burada tamam diyoruz. Bu da yüklenecek. Next. Arkadaşlar bu yüklenmesine kadar bekleyeceğiz artık. Ne yapacağız arkadaşlar? Arkadaşlar yanlış yere bastım arkadaşlar. Artık bunu kapatacağız. Bunlar artık işimiz yok artık. Arkadaşlar yüklerken size göstereceğim az sonra. Bir tane dosya gelecek. Bir tane dosya derken içinde böyle kayıt dosyaları falan gelecek. Yani belki kurmasını bilmezsiniz diye. Arkadaşlar internetten indirmeyin. Çünkü bilgisayarınıza virüs bulaşabilir. Size öneride bulunayım arkadaşlar. Saat gece 12.30'da çekiyorum arkadaşlar bunu. Herkes uyudu, ben ayaktayım arkadaşlar. Gece gece çekiyoruz. Arkadaşlar inşallah yarın da çekeceğim. Herhalde PES 16, PES 15 çekeceğim. Bundan sonra PES 13 de çekebilirim. Türkçe spiker arkadaşlar. Böyle çok güzel konuşuyorlar yani Türkçe spikerler. Arkadaşlar şarjı da az kalmış. Ben bunu şarjı bir takayım. Bekleyin arkadaşlar.
Taktım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi işte bu dosya gelecekti. Hemen close diyoruz. Bekleyin arkadaşlar. Yavaş yavaş gelecek o dosya. Geliyor. Sadece bir tane dosyası gelecek. Sonra arkadaşlar şu şeyler, renkler kendi kendine değişiyor yani Windows 10'da. Kendiniz de yapabiliyorsunuz. İleri. Kapat. Arkadaşlar mesela bu ekran değiştiği zaman bu da değişiyor. Arkadaşlar bugün çok uzun videolar çekmeye çalışacağım. Çünkü izleyenler oluyor arkadaşlar. Siz de izleyebiliyorsunuz yani siz de izlersiniz. Ama abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone benim için çok önemli. Ne kadar abone olursa ben o kadar oyun hileleri, oyunlar, bütün her şeyi atabiliyorum arkadaşlar. Yani mutlaka abone olmanızı isterim. Hadi ya, hadi ya, hadi. Bir de hızlı yüklese arkadaşlar. Bugün kurdum Windows 10'u arkadaşlar. Videosunu da attım YouTube'a. Windows 10'un. Arkadaşlar şimdi yenmeye çalışacağım. Yüklense bir yenmeye çalışacağım. Tabii ki de Assault'u çok severim ben. Assault bölümünü. Çok güzel yani. Bluetooth kapalı ya. Boş boşuna şarj bitmesin yani. Hızlı olsa şurada tavası ama %50 gibi. Cıvıl cıvıl ya. Arkadaşlar şu oyunu indirdim. Açılıyor bile.
Hadi hızlı yüklen ya. Arkadaşlar bunu kapattığınız anda oyun kesilmez arkadaşlar ama yine gelir ama o zaman kapattığınız anda oyunu nasıl kuracağımı bilemezsiniz yani arkadaşlar. Yani ben de bilmiyorum, bazı kişiler bilebilir ama ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ben sadece oyun oynamasını arkadaşlar severim. Arkadaşlar bu kadar uzun sürmesini sevmiyorum arkadaşlar ya. Ama çok güzel oyun, ne yapalım arkadaşlar. Yüklememiz lazım. Arkadaşlar şu bölüm yani çok kötü. Ben size demiş olayım. Bazı kişiler seviyor ama Assault mesela bana göre ama size göre tam bilmiyorum. Pool Day. Öyle bölümleri çok severim arkadaşlar. Ben böyle yani kısa kısa bölümleri. Yani uzun uzun bölümleri şey yaparsak dolaşacağız öyle. Yani çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar 3 dakikadan beri herhalde yüklüyorum. Keşke video çekmeden önce yükleseydim arkadaşlar. Ama size de yine gösterdim arkadaşlar kurulumunu. Güncel değil mi ya? Güncel. Hadi hızlı yükle hadi. Ben böyle şeylere çok sinir oluyorum ya. Hızlı yükleme gidiyor ya. Arkadaşlar Windows 10 yapınca böyle bir şey, şekilleri değişiyor hep. Şekilleri de, resimleri değişiyor. Of. Bekle bekle dur arkadaşlar. Arkadaşlar bir kere yüklemiştim, sildim yanlışlıkla. Serde yine bekleyeceğim mi diye yüklemediydim. Arkadaşlar sizin için bekliyorum ben bunu.
Arkadaşlar şunu kaldırdığımı tam kafadan teröristim tam kafadan vurayız. Daha sonra arkadaşlar bundan sonra yani şey çekeceğim. PES 13 Türkçe spiker. Arkadaşlar Türkçe spikeri nereden indireceğinizi de söyleyeceğim her şeyi. Arkadaşlar bir ellik oynayacağım. Başka oynamayacağım çünkü 10 dakika oldu neredeyse. Evet. Özlüklüsü bir de ya. Daha çok. G kimin ya? G kim?